Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boran, Oyun Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mesela sizin yaşınız tutmuyor ama siz yorumlarını açmak istiyorsunuz. Bugün arkadaşlar sizlere onu göstereceğim. İsterseniz arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim. İlk öncelikle şunu yüklüyoruz arkadaşlar. YT Studio. Ben de yüklü olduğu için yaptım. Mesela arkadaşlar şimdilik mesela ben bir tane şey yapacağım. Bu arada bir tane arkadaşımız abone olmuş. Hatta size de göstereyim. Bir tane arkadaşımız abone olmuş. Adı neyse çok ama çok teşekkür ediyorum. Hatta adını yorumlara yazarsa çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada şöyle hemen size göstereyim YouTube Studio. Arkadaşlar şimdi buradan mesela ben bunu açtım. Buradan kalem tuşu var. O kaleme bakın. Bakın şurada kalem var. Temel bilgiler yazıyor. Buradan ben mesela burada hiçbir şey yok. Siz sadece hayır çocuklara özel diye basıyorsunuz. Ve gelişmiş ayarlar bakın temel bilgilerin yanında. Buna basıyoruz. Yorumlara izin ver. Ben zaten yoruma vardı benim. Yorumlara izin ver diyoruz ve yorumlarımıza izin verdik. Kaydet diyoruz. Evet. Şimdi giriyoruz videomuza. Bakın. Şimdi arkadaşlar.
Ben Boran. Bugün bu arada oyun dünyasına hepiniz hoş geldiniz.
Hemen yorumlarımızı alıyor. Bu arada bir tane kişi izlemiş az önce. Bir de 5 kişi izlemiş. Yani böyle bir video oldu arkadaşlar. Yaparsınız. Bu tür videoların daha da çok, yani oyun videolarımın daha da çok gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.